Bir gün mutlak öleceğim, türkülerle gömün beni. Size veda edeceğim, türkülerle gömün beni. Size veda edeceğim, türkülerle gömün beni. Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Vasiyetim tüm dostlara, türkülerle gömün beni.
Aramızda bir şair, ozan, araştırmacı, yazar dostumuz var. Böyle bir etkinlikte onu mikrofona almamak olmaz. Alkışlarımızla Niyazi Yaşar.
İyi akşamlar canlar. Türkü deyince dünyanın bütün halkları dara dururlar. Ama en çok da Anadolu'da çiçekler fışkırır, dağlar dara durur. Çünkü Nesimi vardır, Pir Sultan vardır, Aşık Veysel vardır, Hacı Bektaş vardır, Mahsuni vardır. Büyük Usta Mahsuni Şerif'in onuncu yıl programını Hacı Bektaş'ta yaptık. O arada yazdığımız bir şiiri Büyük Usta'nın huzurunda eğilerek sunayım. Moğol yaktığında Anadolu'yu, umut oldu Yunus, umut Hacı Bektaş. İşgalci karartınca ufkumuzu, isyan direnç oldu Ozan Mahsuni. Yobazın tapıncı paradır, maldır. İmanı, eylemi hepten riyadır. İnsan pazarında düşük akçedir, ne alır ne satar onu Mahsuni. Halklar kardeş idi, öyle kalacak. Sahtekar sömürgen, nifak sokacak, halkın mizanında hesap soracak dirliğe birliğe bayrak Mahsuni. Sözü saza uladı ulu ozanlar, yolunda can oldu binler milyonlar, Nesimi, Pir Sultan, Aşık Veyseller, huzurda bülbüldür Şakır Mahsuni. Ali Ekber ünlenir, Haydar, haydar, akar su daimi hasretle yanar, o kanlı Sivas'ta samahlar döner, zalimin böğründe hançerdir Mahsuni. Onlar yüzü karalardır cihanda, suretleri benzese de insana. Yol erbabı kara düşmez kitaba, sayfamızda pirupaktır Mahsuni.
Çorak yerinde çınar oldu Mahzuni, toprak oldu, nimet oldu, yar oldu, değiş türkü umut oldu sözleri, Serçeşme'ye konuk oldu Mahzuni.
Bağlantılı Karadeniz türkümüz var. Ahmet Zaman arkadaşımız seslendiriyor. Hareketli, güzel türküleri birlikte izleyelim ve dinleyelim. Derenin kenarına sereceğim kilimi ve ardından Hasta Oldum Derdine.
Derenin kenarına da sereceğim kilimi, derenin kenarına da sereceğim kilimi. Geçer yürek yangını da sevdim, alalım birbirini da alalım birbirini. Geçer yürek yangını da sevdim, alalım birbirini da alalım birbirini. Dere kunduz gibisin da sabah yıldız gibisin, geleceğim peşini da beni alacak mısın? Yağmur yağıyor yağmur da dereler akar durur, ben sevdim eller aldı da acısı beni bulur. Kuş uçtu yavru kaldı da gökyüzü mavi kaldı. Kuş uçtu yavru kaldı da gökyüzü mavi kaldı. Anahtarı boynunda da sevdim, gönlüm kilitli kaldı da gönlüm kilitli kaldı. Anahtarı boynunda da sevdim, gönlüm kilitli kaldı da gönlüm kilitli kaldı. Dere kunduz gibisin da sabah yıldız gibisin, geleceğim peşini da alacağım mısın beni? Yağmur yağıyor yağmur da dereler akar durur, ben sevdim eller aldı da acısı beni bulur. Hasta oldum derdime oku bana Yasin'i, oku bana Yasin. Hasta oldum derdime oku bana Yasin'i, oku bana Yasin.
Gün boyunca ağlayıp da yiyesin, gözyaşını yiyesin, gözyaşını yiyesin. Gün boyunca ağlayıp da yiyesin, gözyaşını yiyesin, gözyaşını yiyesin. Gel gecenin başında evin başı şen olsun, evin başı şen. Gel gecenin başında evin başı şen olsun, evin başı şen. Çağır beni geleyim da gelmeyen, ne görürsün gelmeyen, ne görürsün gelmeyen. Çağır beni geleyim da gelmeyen, ne görürsün gelmeyen, ne görürsün gelmeyen.
Erhan Kartaler arkadaşımız güzel bir Kara türküsü, Felekte Gözüm Kara.
Ben yare gidemiyorum yar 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 yar. Ben yâre gidemiyorum, yar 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 yar. Elim boş yüzüm kara, dile dile yangınam. Ben o yâre vurgunam, yar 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 aman. Elim boş yüzüm kara, dile dile yangınam. Ben o yâre vurgunam, yar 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 aman. Dama vurdum çatmayı, yar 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 yar. Dama vurdum çatmayı, yar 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 yar. Sesler gelsin Fatma'yı, dile dile yangına. Ben o yâre vurgunam, yar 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 aman. Sesler gelsin Fatma'yı, dile dile yangına. Ben o yâre vurgunam, yar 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 aman. Fatma nereden öğrenmiş, yar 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 yar. Fatma nereden öğrenmiş, yar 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 yar. Çarşaftan kol atmayı, dile dile Yangına, ben o yâre vurgunam, yar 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 aman. Çarşaftan kol atmayı dile dile yangına, ben o yâre vurgunam, yar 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 aman.